Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Strike diye bir oyun oynayacağız. Evet, oynayalım. Arkadaşlar PES oyununu seri haline getireceğim. Çok çekeceğim. Çok tutuluyor. Ama abone olmanız gerekiyor. Daha çok atabilmem için. Arkadaşlar öğrendim. Traffic Racer'ın hilelisi varmış. Ve Shadow Kit'in Shadow Kit neydi ya, söylemiyorum ya. Şu oyun nedir ya? Ve arkadaşlar bu oyunda şurada buzlar alemine gidiyor diye biliyorum. Öyle biliyorum. Ve gidiyor, bir kere gitmiştim sanırım. Ben insan alıyor. Gel buraya. Şu karakterleri birazcık daha güzel yapın ya. Bu ne ya? Ayıptır ya. Kayboldu. Yedim herhalde. Adam altın etti korkudan. Evet, altın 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 altın. Evet, işte bu. Ya salak ya, kıyıya geldim. Niye geri kaçıyorsun? Biraz da başka yerlere gidelim. Allah. Arkadaşlar şu şeylere deyince size çarpıyor böyle bir şey. Canınız gidiyor. Yenemeyin. Çarpıyor. İnsanları yiyor. Şerefsizler burada köpek balıklarını kesiyor.
İki tane köpek balığı yedim şimdiye kadar. Evet arkadaşlar. Evet, iki tane insan deniz altında yüzer. Evet, şunu çarpmayacağım. Çünkü canımız zaten az. Büyük balıkla çarpma. Evet arkadaşlar. Şundan elmas çıkıyor. Zaten ilk bölümde yemiştim sanırım. Ya ben suyun altındayım. Sen beni nasıl fark? Altını yeseydik daha iyi olurdu. Sefer çıktı yedim. Evet altını, evet. Yakışıklı gel bakayım. Ali Koç. Şerefsiz. Şerefsiz. Katiyen şerefsiz. Geçti. Ya öldürdüler yine ya. Olmaz böyle şey. Arkadaşlar olmaz böyle şey ya. Evet arkadaşlar, şuradan malzeme satın alıyor biliyorsunuz. Köpek balığına takabiliyorsunuz. Jet. Şundan sanırım mermi atılıyor. Şunu bilmiyorum. Şu elektrik savunma mı? Öyle bir şey. Şunu bilmiyorum. Kaykay ama nasıl bir şey. Tabii ki de patlıyordur. Şu şey can. Arkadaşlar bu can. Bunu kendinize yaptığınızda canınız yükseliyor ölmek üzereyken. Şu yelek. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Paramı yettiklerine de deneyeceğim. Ve şundan alacağım arkadaşlar etrafını. Arkadaşlar şu yardımcı balık. Çok güzel ama bir dahaki bölümde paramız çok olursa alırım. Şapka takmayacağım arkadaşlar. Şapkayı şu yeleğin önüne takılırım. Ve böyle şeyler var. Bıyık nedir ya? Köpek balığı bıyık mı olur? Bence biraz saçmalamışlar arkadaşlar.
Evet, bu şey neydi ya adı? Bunu gösteriyor. Bu ise hazineleri gösteriyor. Yine yardımcı balık kilitli. Şu yardımcı balık kilitli. Şu yardımcı balık kilitli. Yardımcı balıklar kilitli. Ve böyle arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.